Herkese merhabalar. Bu tarifte sizlere evde patlıcan kebabı nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Maliyeti hem düşük hem inanılmaz lezzetli bir tarif bu. Biberin kilosu dört seksen beş, bundan üç adet alıyorum. Domatesin kilosu bir elli dokuz, bundan da bir tane alacağım. Patlıcanın kilosu üç T L, bundan iki tane alıyorum. Yarım kilo kıyma alıyorum. Yarım kilosu on dokuz T L. Soğanın kilosu bir T L, bundan bir adet alacağım. Alışverişi yaptım. Toplam yirmi iki nokta altmış dokuz T L tuttu. Bu tarif çok uyguna gelecek bence. Tam öğrenci yemeği olacak. Alışverişi tamamladım. Şimdi eve geçebilirim. Tüm malzemeleri aldık. Fiyat bilgilendirmesini yaptım. Şimdi tarif yapmaya geçebiliriz. Bir karıştırma kabına yarım kilo eti ekliyorum. Bu tamamen isteğe bağlı. Bir çay kaşığı toz biber ekliyorum. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Tuz seviyorsanız tuz arttırabilirsiniz ya da isteğinize göre azaltabilirsiniz. Karışımımız bu kadar ve bunu iyice yoğuruyorum. Bu şekilde üç dakika boyunca yoğuracağım ben. Tuz ve toz biber her tarafına eşit bir şekilde yayıldığına emin olmam lazım. Onun için iyice yoğurmanız gerekecek bunu. Etimi iyice yoğurdum. Şimdi bunu yarım saat buzdolabında dinlendiriyorum. Tam tamına yarım saat oldu. Şimdi etimi dışarı çıkarıyorum. Etimi dinlendirdim. Bu sayede hem kıvamı daha güzel olacak hem tuz ve toz biberi iyice içine çekecek ve daha lezzetli olacak. Etimi şimdilik kenara alıyorum. İki tane patlıcanım var. Bunları iyice yıkadım. Şimdi bunları dört parçaya ayıracağım. Patlıcanların hepsini bu şekilde kestim. Boş bir kabın içerisine yarısına gelecek kadar su dolduruyorum. İçerisine iki tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Patlıcanları bunun içerisine ekliyorum. Dibindeki tuzu eritmek için elimle bu şekilde çırpıyorum. Bu şekilde beş dakika bekleteceğim. Ara ara bunları ters düz edin. Bu sayede patlıcanların acılığı gitmiş olacak. Daha tatlı bir patlıcan yiyeceğiz. Çok lezzetli olacak. Patlıcanları beş dakikadır bu şekilde bekletiyorum. Şimdi suyunu döküyorum. Tatlı sudan geçiriyorum. Üzerindeki o tuzlar gitsin diye. Çok az geçirmeniz yeterli. Suyu fazla israf etmeye gerek yok. Bu şekilde suyunu döküyorum. üç tane alternatifiniz var. Bu şekilde demir şişe geçirebilirsiniz. Biraz daha kalın tahta şişe geçirebilirsiniz. Ya da ince şişlere geçirebilirsiniz. Bu ikisi Carrefour'da, Migros'ta ve diğer marketlerde rahatlıkla bulabilirsiniz bunları. Demir şişleri de rahatlıkla satın alabiliyorsunuz. Yine her yerde satılıyor. iki T L'ye falan satılıyor bunlar da. Ben patlıcan kebabını demir şişlerle yapacağım. Şöyle patlıcanımı alıyorum, şişime geçiriyorum. Bir parça et alıyorum. Tam avucunuzun içine sığacak şekilde. Bunu iyice bastırın, içerisindeki fazla hava dışarı çıksın. Daha iyi şekil vereceğiz bu sayede. Hazırladığımız eti bu şekilde şişe geçiriyorum. Ve bastırıyorum. İyice patlıcanı oturtturmaya çalışacağım bu şekilde. İşte olay budur. Daha sonra üzerine bir patlıcan daha geçiriyorum.
Ve bastırıyorum. Şöyle etimi aynı şekilde geçiriyorum. Yine aynı büyüklükte aldım etimden ve bu şekilde bastırıyorum. İçerisindeki havayı mutlaka alın. Şekil vermekte zorlanmazsınız bu sayede. Patlıcanı geçiriyorum şimdi de. Ya şu görüntüye bakar mısınız? Çok güzel gözüküyor. Bir tane şişimi ayarladım. Diğerini de aynı şekilde yapacağım. Patlıcanın en dip kısmının uç kısmını alabilirsiniz. Bu sayede daha şekil olur. Patlıcan kebaplarım pişmeye hazır. Böyle tepsimin içerisine büyük bir su bardağı su ekliyorum. Üzerine bu şekilde ızgara ekliyorum. Her fırının kendine ait bu şekilde ızgarası oluyor zaten. Bu şekilde patlıcan kebaplarımı ekliyorum. Su eklememin nedeni bu etler kurumasın diye ekledim ben. Etlerimiz daha sulu sulu kalacak ve yanmayacak. Bu da bu yemeğin en önemli püf noktalarından bir tanesi. Ocağı on dakika önceden açtım. yüz seksen dereceye getirdim. Şimdi fırını açabilirim. Etimizin yarısı neredeyse arttı, görüyorsunuz. Bunu da daha sonra kullanmak için kenara alacağım. Bu yemekle öyle bir dürüm yapacağız ki köz tadında efsane bir şey gelecek. Bence siz de bu dürümü mutlaka deneyin. Biberleri kenara alıyorum. Soğanımın kabuğunu çıkaracağım. Domatesimi de dörde böleceğim. Domatesimi dörde bölüyorum. Ocağın altını yakıyorum. Közmatiği ocağa ekliyorum. Biberlerimi ekliyorum bu şekilde. Soğanı ekliyorum. Ve domateslerimi ekliyorum. Biberleri ara ara çevirmeyi unutmayın. Biberler daha hızlı pişecektir. Domatesler görüyorsunuz pişti. Şimdi domatesleri çıkarıyorum. Biberler de pişti. Biberleri de dışarı alıyorum. Biberlerin kabuğunu rahat bir şekilde soymak için size güzel bir püf nokta söyleyeceğim. Çok basit, daha önce de söylemiştim zaten. Şöyle ufak bir poşetin içerisine biberlerimizi ekliyoruz. Bu şekilde ağzını iyice kapatıyoruz. Bunu on beş dakika bu şekilde dinlendireceğiz. Hem bu sayede biberlerimiz soğumuş olacak hem de kabuğundan rahat bir şekilde çıkmış olacak. Terletme işlemi yapmış oluyoruz bu sayede. Soğanı da yirmi dakikadır bu şekilde bekletiyorum. Bunun dış yüzeyinin bu şekilde olduğuna bakmayın. İçi lokum gibi olacak. Bırakın dışı yansın. Hiç problem değil dediğim gibi. Soğanım da lokum kıvamına geldi. Bunu da kenara alıyorum. Eğer su eksilirse tepside bu şekilde su eklemesi yapabilirsiniz. Tam tamına elli dakika oldu. Şimdi bunu dışarı çıkarıyorum. Of, mis gibi gözüküyor. Kebabımız pişti. Şimdi bunu bir kabın içerisine alacağım başta. Şöyle etlerinden çekerek almanız gerekiyor. Bu şekilde etinden tutuyorum ve çıkarıyorum.
Bu şekilde kapağını kapatıyorum. Görüyorsunuz buharlaşmaya başladı bile. Bu sayede patlıcanımız terleyecek ve kabuğundan rahat bir şekilde soyulacak. Hem de lokum kıvamına gelecek. Diğer yandan etimizin içerisindeki o su her tarafa eşit şekilde dağılacak. Daha lezzetli olacak. Şu şekilde kebap ekmeğim var benim. Yarım çay kaşığı toz biber ekliyorum. Her tarafına bu şekilde yayın başta. Yarım çay kaşığı da pul biber ekliyorum. Şöyle mis kokulu ev yapımı zeytinyağı var. Bundan ekliyorum. Şöyle iki kaşık kadar. Bunu her tarafına iyice yediriyorum. Bunu arkalı önlü her tarafına yedireceğim ve bu şekilde katlayarak bunu yapabilirsiniz. Görüyorsunuz arka yüzüne de bulaşmış oluyor bu sayede. Ekmek hazır, görüyorsunuz çok güzel oldu. Bunu bu şekilde ikiye katlıyorum. Közmatikte bunu biraz ısıtıyorum. Bu ekmeğin arasına ne koyarsanız koyun zaten lezzetli olacaktır. Eğer közmatiğiniz yoksa bunu fırına da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde ısıtabilirsiniz. Közmatiği olmayanlar soğanı, biberi, domatesi yine dediğim gibi fırına verebilir, fırında pişirebilir. Ama közmatiğin tadını kesinlikle vermez. Onu da söyleyeyim size. Közmatiği Migros'tan aldım ben. Migros'tan alabilirsiniz. Fiyatı da çok uygun zaten. Bu şekilde her tarafını pişireceğim. Hem dürümü sıcacık olacak hem de çıtır çıtır olacak, mis gibi. Eğer acı sevmiyorsanız acı toz biber yerine tatlı toz biber de kullanabilirsiniz. Ya çok fena oldu, şuna bakın. Mis gibi de kokusu çıkmaya başladı. Her tarafını dediğim gibi iyice pişirmeniz gerekecek. Çok fazla bekletmeyin, bu sefer kurur. Bence bu kadar yeterli. Şimdi bunu alıyorum. Biberleri terlettim. Görüyorsunuz ne kadar rahat soyuluyor. Domatesi de kabuğundan soyuyorum bu şekilde. Soğanımızı açıyorum. Şu şekilde sadece dış kabuğunu almanız yeterli olacaktır zaten. İşte lokum burada. Ekmek hazır. Közlediğim domates, biber ve soğan hazır. Şimdi patlıcanları ve etimi getireceğim. Kapağını açıyorum. Ya şuna bakar mısınız? Ne kadar rahat soyuluyor. Böyle etin de kıvamını göstermek isterim size. Lokum gibi ya. Mis gibi gözüküyor. Ekmeğin arasına şimdi bütün malzemeleri ekleyebilirim. Bu şekilde patlıcanlarımı ekliyorum başta. Ve patlıcanları ufak parçalara ayırıyorum. Zaten rahatlıkla parçalanıyor görüyorsunuz. Ve bu şekilde diziyorum. Domates ekliyorum. Bunu da ufak parçalara ayırıyorum. Domatesin sayısını arttırabilirsiniz. Biberim var. İkiye bölüyorum. Ve bunu da ekliyorum. Gelelim bu dürümü efsane hale getirecek soğana. Soğanı koyuyorum ve bu şekilde her tarafa dağıtıyorum. Birkaç tane içerisinden çektim. Çok fazla kalın olursa bu sefer taşmaya başlar dürüm. Etimden ekliyorum.
Şöyle bir yemek kaşığı üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Ve bir parça tuz. Şöyle çok az pul biber ekliyorum. İsteğe bağlı çok az böyle nar ekşisi dökebilirsiniz. Böyle üç dört damla yeterli olacaktır. Ya şu görüntüye bakar mısınız ya? Muhteşem gözükmüyor mu ya? Efsane oldu ya. Şimdi bunu dürüm yapıyorum. Şu şekilde çeviriyorum. Şu etleri biraz ortaya alıyorum. Ve bu şekilde kapatıyorum. Ya şuna bakar mısınız ya? Efsane gözükmüyor mu ya? Muhteşem oldu. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum. Çok iyi ya. Muhteşem olmuş gerçekten. Şöyle bir tane daha tadına bakacağım. Çok lezzetli olmuş. Videoyu sonlandırıp bir an önce bu dürümü yemek istiyorum. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.